Yalın üretim ve operasyonel mükemmellik alanında kariyerini ilerletmek isteyen genç arkadaşlar. Bu konuda nasıl ilerlemek ve ne yapmak gerektiğine karar veremiyor musunuz? Gelin süreçteki bazı adımlara birlikte bakalım. İlk olarak yalın ilkeler ve araçları öğrenin. Yalın üretim sürekli iyileştirme, israf azaltma ve akış ilkelerine dayanır. Değer akış haritalama, Kaizen, 5S ve Toyota Üretim Sistemi gibi yalın üretimde kullanılan temel araç ve teknikleri öğrenin. İkincisi, üretim süreçleri hakkında bilgi sahibi olun. Sektörünüzde kullanılan üretim süreçlerinin güçlü bir şekilde anlaşılması gerekir. Buna malzeme bilgisi, toleranslar ve kalite kontrol önlemleri gibi konuları da dahil edebiliriz. Üçüncüsü 6sigma. 6sigma, kaliteyi iyileştirmeye ve hataları azaltmaya yönelik veri odaklı bir yaklaşım. Tanımla, ölç, analiz et, iyileştir ve kontrol et adımlarından oluşur. İstatistiksel proses kontrolü, değişkenliklerin analizi gibi 6sigma ilkelerini ve araçlarını öğrenin. Dördüncüsü proje yönetimi. Yalın üretim genellikle proje aracılığıyla süreç iyileştirmelerinin uygulamasını içerir. Projeleri etkili bir şekilde planlamanıza ve yürütmenize yardımcı olacak proje yönetim ilkelerini ve tekniklerini öğrenin. Beşincisi etkili iletişim ve işbirliği. Ekiplerin sorunları belirlemek ve ele almak için yakın işbirliği içinde çalışması gerekir. Bu alanlarda becerilerinizi geliştirin. Üretim süreçleri hakkında bilgi sahibi olmaktan bahsetmiştik. Gelin birlikte üretim süreçleri hakkında bilgi edinirken odaklanmanız gereken 5 konu üzerine duralım. Malzemeler. İmalatta farklı malzemelerin özelliklerini ve prosesteki etkilerini anlamak önemli. Hem malzeme tipi hem de aynı malzemenin farklı nitelikte gelmesinin proses üzerindeki etkilerini anlamaya çalışın. İkincisi üretim süreçleri. Endüstride kullanılan döküm, dövme, pres, plastik enjeksiyon, ekstrüzyon, işleme ve 3D baskı gibi üretim teknikleri var. Bu süreçlerin ilkeleri ve özellikleri ile bunların farklı ürün türlerini üretmek için nasıl kullanıldığını öğrenin. Bir başka konu kalite kontrol. Kalite kontrol ürünlerin belirli standartları ve spesifikasyonları karşılamasını sağlar. Ürünlerinizin kalitesinden emin olmak için analiz etme, test etme ve istatistiksel proses kontrolü gibi teknikleri öğrenin. Diğer başlığımız toleranslar. Toleranslar bir ürünün boyutlarında veya özelliklerinde izin verilen değişikliklerdir ve toleransları anlamak önemli. Toleranslar dahilinde ya da alt ve üst limite yakın üretim yapmanın ne anlama geldiğini öğrenmeye çalışın. Bunun üzerine pratik yaparak bu konudaki yetkinliğinizi geliştirin.
Süreç tasarımı bir diğer konumuz. Süreç tasarımı ürünleri verimli ve yüksek kalitede üretmek için üretim süreçlerini tasarlamayı ve optimize etmeyi içerir. Üretim süreçlerini tasarlamanıza ve iyileştirmenize yardımcı olması için değer akış haritalama, proses haritalama, iş analizi gibi teknikleri öğrenin ve en önemlisi bu konularda pratik yapın. Ana başlıklarda bahsettiğimiz etkili iletişim ve işbirliğine gelirsek. Etkili iletişim ekip çalışmasını ve üretkenliği geliştirir. İyi iletişim ve işbirliği ekip üyelerinin birlikte etkili ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlayarak ekip çalışmasını geliştirmeye ve üretkenliği arttırmaya yardımcı olur. Sorun çözmeyi de kolaylaştırır. İyi iletişim ve işbirliği becerileri ekip üyelerinin fikirlerini paylaşmasını ve çözüm bulmak için birlikte çalışmasını sağlar ve bu da problem çözmeyi kolaylaştırır. Müşteri memnuniyetini arttırır. Güçlü iletişim ve işbirliği becerileri ekip üyelerinin müşterilerle etkili bir şekilde çalışmasını, onların ihtiyaç ve endişelerini zamanında ve verimli bir şekilde ele almasını sağlayarak müşteri memnuniyetini arttırmaya da destek olur. Güven ve saygı oluşturmayı sağlar. Olumlu bir çalışma ortamını sürdürmek ve sürekli iyileştirme kültürünü teşvik etmek için önemli olan ekip üyeleri arasında güven ve saygı oluşturmaktır. İletişim ve işbirliği becerilerinizi geliştirirseniz bunu sağlayabilirsiniz. Bu becerilerinizi geliştirmek için ekip çalışması, çatışma yönetimi ve etkili iletişim gibi konularda kurslar alabilir, atölyelere katılmayı düşünebilirsiniz. Bu becerileri başkalarını aktif olarak dinleyerek, geri bildirim isteyerek ya da farklı ekiplerle çalışma fırsatları arayarak veya bu çalışmaları yapan gruplara katılarak uygulayabilirsiniz. Videonun başında bahsettiğimiz yalın üretim araçları, üretim süreçleri ve 6 Sigma hakkında bilgi edinmenin birkaç yolundan da bahsedelim. İlki çevrim içi kurslar, kaynaklar. Coursera, edX ve Udemy gibi birçok çevrim içi öğrenme platformu bu tür konularda kurslar sunuyor. YouTube videolarında da birçok bilgiyi bulmak artık mümkün. Kitaplara gelirsek, yalın üretim, üretim süreçleri ve 6 Sigma hakkında da birçok kitap var. Bu konulardaki kitaplar arasında Jeffrey Liker'ın Toyota tarzı kitabı var. Kanalda bu kitaptaki ana başlıkları ve genel bir özeti bulabileceğiniz bir video var. Linki buraya bırakıyorum. 6 Sigma konusundaki kitap önerimiz Michael George'un 6 Sigma, dünyanın en büyük şirketlerinde devrim yaratan, çığır açan yönetim stratejisi kitabı.
Bir de kısıtlar teorisini bir parça yalın teknikler ve 6sigma ile harmanlayarak anlatan bir kitap var. Hız, Velocity. Yazarları Jeff Cox, D. Jacob ve Susan Berkland. Yine bu kitabın da kısa özetini ve genel açıklamaları videolarımız arasında bulabilirsiniz. Onun da linki şurada sanırım. LinkedIn'de bu alandaki profesyonelleri takip edin. İşte size takip edebileceğiniz birkaç kişi önerisi. Ekranda göreceksiniz. Önerdiğim isimlerin paylaşımları kadar bu paylaşımlara gelen yorumlar da çok öğretici oluyor. Hem paylaşımı hem yorumları okuyun. Sormak istediğiniz varsa sormak istediklerinizi de aynı paylaşımda sorun. Ne kadar çok bilgi aktarımı olduğuna siz de şaşıracaksınız. Bir diğer kaynak profesyonel sertifikalar almak. Bu konulardaki bilgi ve becerilerinizi arttırmak için faydalı olabilir. Örneğin 6sigma Yeşil Kuşak eğitimi ya da sertifikalı üretim mühendisliği eğitimi almayı düşünebilirsiniz. İş başında eğitim alabilirsiniz. Firmanızdaki veya sektörünüzdeki daha deneyimli profesyonellerden öğrenmek için fırsatlar arayın. Onlarla iletişime geçin. Neler yapmak, öğrenmek istediğinizi anlatın ve destek isteyin. Profesyonel organizasyonlar bir diğer kaynak önerim. Profesyonel organizasyonlara veya endüstri gruplarına katılmak size kaynaklara, ağ oluşturma fırsatlarına ve hatta profesyonel gelişim fırsatlarına erişim sağlayabilir. Umarım faydalı bir paylaşım olmuştur. Sorularınızı, yorumlarınızı paylaşırsanız gelecek videolara siz yön verebilirsiniz. Videoları faydalı buluyorsanız beğenmeyi, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.